Merhaba sevgili Siber Kurs izleyenleri. Bu videomuzda sizlere bize çok sorulan bir sorunun cevabını vereceğim. Kendimizi nasıl geliştiririz? Evet, biz derslerini veriyoruz. Adobe After Effects, Premiere, Photoshop, Audition, bunların derslerini veriyoruz. Ama bu programlar karışık olabiliyor. Bazılarına karışık gelebiliyor. Örneğin After Effects çok fazla detayı var. Bir sürü özellikleri, efektleri mevcut. Premiere o kadar karışık değil ama bazılarına yine karışık gelebilir. O yüzden insanlar kendi kendine şunu sorabilir. Ben kendimi nasıl geliştireceğim? Yani kendinde o gelişmeyi göremiyor gibi hissediyor olabilir yani. Bir şeyler olabilir orada. Çünkü ben de kendimi hatırlıyorum. Hep böyle bir şey vardı. Moral bozukluğu olabiliyordu. Yani bak bu adam bunu yapmış, ben nasıl yapacağım? Ya da televizyonda bir şey görüyoruz. Acaba bu nasıl yapılıyor? Hiçbir fikrin olmuyor bu konuda. Moralin bozulabiliyor. Bu videoda bu olayı çözeceğiz. Yani kendinizi en güzel şekilde, en hızlı şekilde nasıl geliştirebilirsiniz onu anlatacağım. Size kendi deneyimlerimi paylaşayım. Bir kere en başta şunu yapmamız gerekiyor. Eğer dışarılardan iş alan biriyseniz, yani freelance dediğim serbest çalışan biriyseniz, gelen her işi alın. İşi alın yani. Yapamayacağınız iş olsa da alın. Bir şekilde halledersiniz. Örneğin sizden bir alt bant istendi, değil mi? Bunu yapamıyorsunuz normalde, yapamıyorsunuz. Ama bu sonuçta yapılabilen bir şey. Yani bu gökten inmiyor. Bunu sonuçta birisi yapıyor. Yani bir insanın yapabileceği bir şey. Eğer bu işi öğrenmek istiyorsanız o işi alın. Uğraşın, internetten bir yerden karıştırın, karıştırın, bulun, yapın. Yani bir şekilde bu yapılabilir. Ya da başka bir şey, intro işe aldınız. Ya da bir tanıtım filmi işe aldınız, değil mi? Premiere'de kurguyu çok iyi bilmiyorsunuz. O kadar şey yapamıyorsunuz. Bu sefer ne yapacaksınız? İşi alacaksınız. Ondan sonra diğer tanıtım videolarını izleyeceksiniz. İnsanlar neler yapmış. İşte YouTube'u açın, ona benzer. Diyelim bir ilaç firması. Başka bir ilaç firmasının tanıtım filmini alacaksınız, izleyeceksiniz ve onun gibi yapmaya çalışacaksınız. Bu şekilde taklit ede ede, yani bu kötü bir şey değildir. Çünkü kendinizi geliştiriyorsunuz. Daha tam olarak hazır değilsiniz. Taklit ede ede projeler üretmeye başlayacaksınız. Eğer bunu yaparsanız birçok şey öğrenmiş oluyorsunuz. Yani bir iş yaparken zaten birçok özellik kullandığınız için onu oradan görürken işte bir de başkasını denersiniz falan filan derken birçok şeyi hızlıca öğrenmiş oluyorsunuz. Yani ben öyle oldum. Ya da iş almıyorsunuz. Yani kendi başınıza takılan birisiniz. Sadece hobi olarak öğrenmek istiyorsunuz ya da sadece kendi işlerinizi yapmak istiyorsunuz. O zaman da yapmanız gereken şey yine taklit etmek. Siber grupta görmüştüm. Mesela birisi yapmıştı.
Bunun gibi şeyler yapabilirsiniz. Ne olmuş? TRT'nin alt bandını görmüş, kendisi tak yapmış. Aslında gördüğünüz şey çok basit bir şey. Yani TRT'nin kullandığı alt band çok sade. Bunu yapmak gerçekten çok basit. Bunu yaptığınız zaman kendinize güveniniz artıyor. Yani başka bir iş gördüğünüz zaman bunu da şu şekilde yapmıştır diyebiliyorsunuz. Ufkunuz genişliyor. Yani bundan sonra adımlarınızı korkmadan atabiliyorsunuz. Yani taklit edin. Edin yani. Yani şu alt bandı yapabilirsiniz. Çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. İnternet sitemizden girin, logomuzu indirin, onu parçalara bölün, bunu yapmaya çalışın mesela. Bunu yapmaya çalışırken yanında birçok şey daha öğrenmiş olacaksınız. Hadi After Effects'i geçtik. Premiere'e de geçtik. Hani kurgu yöntemlerini, mesela çekim yöntemlerini yapabilirsiniz. Birçok zaten çekimle ilgili eğitim de mevcut. Onları da izleyebilirsiniz. Ya da bir kamera alırsınız ya da cep telefonunuzla o çekimleri taklit etmeye çalışırsınız. Aynı şeyleri yapmaya çalışırsınız. Bir süre sonra işi kavradığınız zaman kendi tekniklerinizi geliştirmeye başlayacaksınız. Bu sefer işiniz daha da rahat olacak. Yani kendiniz sıfırdan bir şeyler üretmeye başlayacaksınız. Kendinize güveniniz artacak. Bu sadece programlarda, After Effects'te, Photoshop'ta geçerli bir şey değildir. Bunu hayatınızın birçok yerinde uygulayabilirsiniz. Eğer bir şey bilmiyorsanız, öğrenmek istiyorsanız taklit edeceksiniz. Bu yeni alfabe öğrenmeye benzer. Mesela ben bu sıralar Morse alfabesine çalışıyorum. Tamam, onları ezberliyorsunuz. Çizgi, nokta, çizgi, çizgi, bunları ezberliyorsunuz ama bunları kullanmadıkça aklınızda kalmıyor. Yani kendinize bir cümle belirleyeceksiniz. Bu cümleyi Morse alfabesine çevireceksiniz. Eğer bunu bu şekilde kullanmazsanız bu harfler, bu alfabe aklınızda kalmaz. Tıpkı After Effects'teki efektler gibi, işlemler gibi, araçlar gibi. Yani bol bol kullanmanız gerekiyor. Hadi hiçbir şey bulamadınız, yapacak hiçbir şeyiniz yok, taklit edecek bir şeyiniz de yok. Kendi kendinize projeler üretin. Mesela evde bir tane dizi çekin. Kendiniz izleyin, başkasına izletmenize gerek yok. İşte kardeşinize, ablanıza, abinize izletin, akrabalarınıza, arkadaşlarınıza izletin. Yani bir şekilde eleştirileri de alabilirsiniz. Bu eleştiriler doğrultusunda işinizi düzeltebilirsiniz. Ama şuna da dikkat edin. Herkesin eleştirisini dikkate alın ama uygulamayın. Yani herkes sizi yönlendirmeye çalışmasın. Yine kendi çizginiz olsun. Evet, bu işlemleri yaparsanız kendinizi hızlıca geliştirebilirsiniz. Ben kendimi o şekilde geliştirdim. Bir kursa veya başka bir şeye para ödeyerek kendimi geliştirmedim. Hep kendi kendime iş yaparak, hatta aksine para kazanarak bu işi öğrendim. Siz de bu şekilde öğrenebilirsiniz. Hem cebinizden para çıkmaz hem para girer, mutlu olursunuz. Kendinize güveniniz artar.
Aklınıza takılan şeyler olursa aşağıdaki yorum bölümünden bize sorabilirsiniz veya şu anda çıkan iletişim bilgilerimizi kullanabilirsiniz. Sorularınıza daha hızlı yanıt almak için Siber Forumu kullanmanızı öneriyorum. Orada sorduğunuz sorulara hemen cevap vermeye çalışıyoruz. Diğer üyelerimiz de cevap vermeye çalışıyor ve cevaplarımız kaybolmuyor. Başkalarının da işine yarıyor. Böylece güzel bir arşiv oluşturuyoruz. Aynı zamanda kişisel YouTube kanalımı da takip etmenizi öneriyorum. Orada da ilginç şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.